Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üç milyon liralık M G elektrikli bir arabaya biniyoruz. Şu an. Vallahi bindim mis gibi. Ekrana bakın. Durun gösteremiyorum. Şöyle ko- kocaman bir ekranı var. Evet. Arkadaşlar şurada her türlü direksiyon var. Ve bunda şu şöyle bildiğiniz her şey var. Vallahi her şey var arkadaşlar. M G bir de yani. Şu açınca adamlar roman yapmış. U S B'leri var. Bardak tutucuları var. Kapat aç. Şöyle açma yerleri farklı bir de. Evet arkadaşlar, bu üç milyonluk bir M G. üç milyon liralık bir M G. Evet. Çok iyi bir. Arkadaşlar bu arada en ucuz arabaya bakacağız.
Lan nereye gidiyorsun?
En ucuz arabaya.
Ben gitmiyorum.
Tamam. Ve en ucuz araba. Ayrıca da bir milyon dört yüz yetmiş dokuz bin. Evet. Ve Suzuki. Ve bundan dolayı da içine girmeye deneyeceğiz. Arkadaşlar içi de şöyle küçücük. Görüyor musunuz? Ekranı şöyle. Her türlü yine direksiyon. U S B'si U S B'si yok. E, var. Şöyle kaldıralım U S B. Bir tane şurada da şöyle var. Araba elektrik neyini bilmiyorum ama şöyle bir roman yazmışlar. Evet, arkada böyle. Evet arkadaşlar. Ve arabamız üç milyonluğa karşı bir milyon araba. Evet, doğru doğru. üç milyonluk, bir milyonluk. Ve şimdi orta fiyatlı bir arabaya bakacağız. Ve bu arabanın fiyatı ise iki milyon. Evet. Şöyle gösterelim. iki milyon. Ve içine bineceğiz. Bu sefer direksiyon tarafına bineceğim. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Ve yine bizi uzun bir ekranla karşıladı. Şöyle gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Her türlü U S B var. Vardır.
Yine aynısı. Şarjörleri hiç değişmiyor bildiğiniz. Ve burada M G direksiyonumuz var. Ee, şimdi şunu da açalım. Evet, bununki gayet normal arkadaşlar. Arkası da böyle zaten. Evet, bardak taşısı. <laughs> Evet arkadaşlar. Ve ayrıca da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.